Bugün sodyum klorürün elektroliziyle sodyum kloratın nasıl yapıldığını göstereceğim. Doğru yolun ne olduğunu birçok kez deneyerek anca bulabildim ve bu gerçekten çok zorlayıcıydı. Videonun ilerleyen dakikalarında sizlere yaptığım hataları daha detaylı bir şekilde aktaracağım. Ama ilk önce derişik bir sodyum klorür çözeltisi hazırlıyoruz. Wikipedia'da yer alan bilgiye göre yirmi beş derecede bir litre suda üç yüz altmış gram sodyum klorür çözünebiliyor. Derişik bir çözelti hazırlamak istersek doğru orantılı olarak iki yüz mililitre suda yaklaşık yetmiş gram sodyum klorür çözünebilir. Yapacağımız işlemlerden de biraz bahsetmek gerekirse ilk olarak yapmış olduğum hatayı size anlatmak istiyorum. Yapmış olduğum ilk deneyde elektroliz işlemini çözelti oda sıcaklığındayken yapmıştım. Oluşan ürün soluk sarı renkliydi. Aynı zamanda hafif bir klor kokusu da vardı. Bu sarı rengin ve klor kokusunun kaynağı muhtemelen sodyum hipokloritti. Sodyum hipokloritin varlığını test etmek için onu bir miktar nitrik asitle tepkimeye soktum. Sodyum hipoklorit bazik bir tuz olduğu için nitrik asit gibi bir asitle klor gazı çıkararak reaksiyon vermesi gerekir. Ve beklediğim gibi reaksiyon gerçekleşti. Nitrik asit ise kireç ve pas sökücülerin içerisinde bulunduğu için tedariğini o şekilde sağladım. Oluşan bu klor gazı zamanla soluk sarı olan renginden kendini belli etmeye başlıyor. Uzun lafın kısası, oda sıcaklığında yapılan sodyum klorür çözeltisinin elektrolizi sonucu sodyum hipoklorit safsızlığı oluşmaktadır. Yine Wikipedia'dan alınan bu yazı da bizim yaptığımız deneyi kanıtlar nitelikte. Buradan edindiğimiz bilgiden yola çıkarak sodyum kloratın oluşması için gerekli olan en düşük sıcaklığın yetmiş derece olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda size internette sodyum kloratla ilgili bulduğum bir makaleden birkaç şey göstermek istiyorum. Bu makalenin içerisindeki bu denklemde tepkimenin yetmiş derece civarında gerçekleştiğini gösteriyor. Burada ise tepkimenin hangi pH aralığında gerçekleştiğini gösteriyor. Ancak ben bu koşulu muhtemelen sağlayamayacağım. Ortamın asidik olması demek, metallerin suyun içerisinde çözünebilir hale gelmesi demek olduğundan çözeltinin içerisinde safsızlık oluşabilir. Ve benim kullanacağım metal elektrotun hangi metalden yapıldığını bilmediğim için asitlerin içerisinde çözünüp çözünemeyeceğini de bilmiyorum.
Aslında metal elektrot yerine iki elektrodu da birden grafit yapmak daha mantıklıymış. Ama bu maalesef ki benim aklıma şu an geliyor. Eğer grafit elektrotlar kullanılsaydı ortama zayıf bir asit eklenerek ortamın hafif asidik olması sağlanabilirdi. Ve grafit elektrotlar da asitlerle tepkimeye girmediğinden herhangi bir sorun oluşmazdı. Her neyse, artık olan olmuş diyerek deneye başlayalım. Çözeltimizi seksen dereceye kadar ısıttıktan sonra anot kesinlikle grafit olacak şekilde elektroliz işlemini başlatıyoruz. Her ne kadar tepkimenin gerçekleşebilmesi için minimum sıcaklık yetmiş derece olsa dahi ben on derece pay bıraktım. Ayrıca sıcaklığı sık sık kontrol ederek sıcaklığın yetmiş derecenin altına düşmemesine özen gösterin. Oluşan sodyum kloratın sodyum klorürle gösterdiği ortak iyon etkisinden dolayı çözünürlüğü sodyum klorata göre daha az olan sodyum klorür katılaşarak çözeltiden ayrılıyor. iki saat yeterince sodyum kloratın oluşması için yeterli olmayacak olsa bile iki saatin ardından dipte bir çökelme oluştu. Dipte oluşan bu tortu sodyum klorürden oluştuğu için ve sodyum klorür de beherin dibinde kristalleştiği için biz bu çözeltiyi ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ayırdık. Süzme işleminde klorat derişimi eskisine göre daha fazla olan bu çözeltiyi süzerek ayırıyoruz. Elde edilen çözeltinin bu derece şeffaf olması bize içerisinde hipokloritin bulunmadığını ya da gerçekten çok az bulunduğunu gösteriyor. Beherin dibinde geri kalan sodyum klorürün görüntüsü bu şekilde oluyor. Bu üç çözelti benim sodyum kloratı üretmek için kullandığım üç farklı yöntemin ürünleri. Aralarında ilk önce ortada olanı üretmiştim. Bunda sodyum klorürü oda sıcaklığında elektroliz ederek sodyum hipokloritin oluşmasına yol açmıştım. Sağdaki çözelti ise sodyum klorürün seksen derecede elektrolizi sonucu üretildi. Son olarak soldaki ise sodyum hipokloritin seksen derecede elektrolizi sonucu üretildi. Tahminimce soldaki ve sağdaki çözeltilerde sodyum klorat oluşmuştur. Ancak soldaki çözeltide oluşan sodyum kloratın sodyum hipokloritten ayrılması için sodyum hipokloritin sıcaklığa bağlı suyun içerisinde çözünme miktarını bilmemiz gerekiyor. Çözünürlük miktarı ile ilgili veriyi birçok yerde aramama rağmen herhangi bir bilgiye rastlayamadım. Bu yüzden bu karışım üzerine herhangi kesin bir şey söyleyemem. Geriye sadece sağdaki çözelti kalıyor.
Ayrımsal kristallendirme yöntemiyle eskisine göre klorat derişimi arttırılmış olan bu derişik çözeltiyi buharlaştırma işlemini uygulamak üzere behre alıyoruz. Çözeltimiz zaten konsantre olduğundan su miktarındaki herhangi bir kayıp içerisinde çözülmüş olan tuzu kristallendirerek çözeltiden ayıracaktır. Çözeltinin tekrar bir miktar suyu uçurulduktan sonra kristallenme ile sodyum klorürün geri kalanı tekrar kristallendirilmiştir ve kristallenmeyen çözeltiyi süzüyoruz. Ayrımsal kristallenme ile klorat derişimi artırılıp süzülmüş olan bu çözeltiyi buharlaştırmak üzere behere tekrar alıyoruz. Buharlaştırma işleminden sonra karışım burada da görüldüğü gibi pelte kıvamında oluyor. Geri kalan suyu da uçurmak için tuzu beherden yağlı kağıdın üzerine alacağım. Kurutma işleminin bir an önce hallolması için mikrodalgayı da işin içine dahil ediyorum. Kuruyan tuzu havanda bir miktar ezdikten sonra burada da görüldüğü gibi un gibi toz oluyor. Ve gerçekten çok kuru olduğu için daracık ağızlı bir huniden dahi kolaylıkla geçebilecek durumda. Üretmiş olduğum sodyum kloratı böyle bir deney tüpünün içine saklamak istiyorum. Ve sağ olsun ki sodyum klorat da huninin içerisinden geçerken sıkışıp kalmak gibi bir zorluk çıkarmıyor. Böylelikle deney tüpünü ürettiğim sodyum kloratla doldurmuş oluyorum. Ancak tekrar söylemem gerekiyor ki benim yaptığım elektrolizin iki saatte bitmiş olması asıl elektrolizin iki saat olabileceği anlamına gelmiyor. Muhtemelen şu anda sodyum kloratın içerisinde hala çok fazla sodyum klorür bulunuyor. Üzerine sodyum kloratın formülünü de yazıp şişeyi saklamaya uygun bir hale getiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.